Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta oyun deniyorum. Oyun arayacağım, arayıp geliyorum. Ve arkadaşlar bu oyunda sizlerle birlikte oynayacağım. Yani çoğunlardan da oynayacağım. Lütfen yorumlara oyunun işte kasma taktiği bilenler yazsın. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi oyuna geçtik. Epic Mini Days güzel oyun aslında. Bakalım bakalım. Lan. Hayırdır oğlum. Arkadaşlar yorumlara beğen her beğenmezseniz siz bilirsiniz de kötü yorumlar yaz işte yazanlara yazsın bu. Noob. Ya beğenmezseniz bir şey demem de kötü video demeyeyim be. Yani o kadar emek veriyoruz. Emek demeyeyim de yani çekmeye çalışıyoruz. Abone kazanmaya çalışıyoruz. Bizim de var bir hayalimiz yani. O yüzden yazmazsanız sevinirim. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Abone ve like. Arkadaşlar 100 abone olalım. Çok efsane bir video gelecek. Ama bilgisayardaki kanalım. Hem çok işte montajlı video olacak hem de efsane bir video gelecek. Yani böyle oyun çekeceğim. Mesela ne oyunu çekmemi istiyorsanız istediğin. Mesela ben şey çekmeyi düşünüyorum. Minecraft olur. Hem Slime Rancher, Raft. Raft'ı belki bilmiyorum. Roblox. Ne çekmemi istiyorsanız söyleyin. Yapmazsam da en çok like alan yoruma arkadaşlar yapacağım. Söz veriyorum. Ama böyle yükleyemeyeceğim bir oyun olursa yapamıyorum. Ben pek anlamadım ya. Ha tamam anladım. Ondan sonra pardon arkadaşlar. Geçelim sonra. Bak hangi yapı? Ha şura. Arkadaşlar güzel oyun. Yani kazanan astronot. Oo. Hayırdır oğlum siz? Astronot. Umut Pro Puto mu? Puto ne oğlum? Şşt. Ana.
Evet arkadaşlar, böyle. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun geldi. Bakalım nasıl bir şey. Arkadaşlar, dediğim gibi yani abone ve like atmayı unutmayınız. Ha patlama. Ha, bu oyunu biliyorum galiba. Bilmiyorum lan. Ha. Ulan. Siktir var. Anam. Ama koronavirüs geliyor ve kaç. Koronavirüsten kaçıyoruz, çek. Aman kaç lan. Lan siz hayırdır lan? Ben yürek yemişim. Boku yedik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oğlum boku yedik lan. Allah, korona olduk. Arkadaşlar, 30 gün video gelemeyecek, pardon. Kusura bakmayın. Ha, şaka tabii ki. Oğlum ya, çok noobum. Ya arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Yeni başlamadım da. Çok uzun zamandır oynamıyorum. Gazca bir. Su Gazca'da ne çektik ya. Ama video sevenler varsa yani onlar ayrı. Onlar ayrı. Tuğla Savaşı Crossroads. Ye. Arkadaşlar, bu dönemde döneminiz nasıl geçti? Anlatsanız sevinirim. Arkadaşlar, bu arada TikTok videoları var. Yani ne beğendi falan filan onlar var. Abone olsanız sevinirim. Hadi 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 hadi. Ben bombacı mülayim, hayırdır. Allah, bok mülayimci bu. Kaç kaç kaç. Gel lan buraya, kim kime? Allah. Allah, gel lan buraya. Come on baby box. Lan lan lan. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan siz? Ana yeniden doğdu. Gel lan, bu sefer ölmeyeyim. Ha, bunlar da var. Şimdi telefonla oynadım ki. Arkadaşlar, yeni şey laptopum bozuldu da. Yani yeni laptop'tan açacağım. Yani yeni laptop alacağız. Gel come on. Of.
Arkadaşlar bunda göre amaç en fazla öldüren 3 kişiden biri ol diyor. Yani 3 kişi en fazla 3. olman lazım. Böyle bombalar var. Bu füze, bu kılıç. Kendimi öldürme de var. Evet. Ve bu bomba böyle bırakıyoruz. Bak arkadaşlar üstte kazandılar. Bunlar berabere kaldı galiba. Bir kişi öldürdü ve kazandılar mı? Ben niye öldüremedim, o kadar bomba attım. Gel sen düşüreyim bir. Gel. Tövbe. Ama hile yapıyor yani. En her dink diyor. Bu nasıl oynuyor? Ben bunu oynamadım. Bir dakika. Ha, nerede? Ha arkadaşlar galiba tavuk kaçıyor. Ha anladım. Tavukları toplayıp şeyimizi götüreceğiz. Ne oluyor oğlum? Heh. Gelin lan buraya. Come on. Come on. Lan. Aa, almışım. Tamam. Oğlum. Nasıl alacağım? Ha kovalayacağım böyle. Gidin lan. Ha anladım. Siz nereye gidiyorsunuz öyle? Şuraya. Hah girdi. 3 tane tavuk topladı. Sağ iyi oynuyor ya. Kazıyı bekliyorum. Şunlar tavuk çalabilir mi? Arkadaşlar şey laptopta eğer 1000 abone olursam çekiliş yapmayı düşünüyorum. Çok fazla değil de bir yani yapacağım sonuçta. Şey abone olanlardan gözüm kapalı seçeceğim. Kim kadar? Arkadaşlar babam arıyor, sonra video geçiyorum. Evet arkadaşlar araya babam da aldı, bir şey olmaz. Babam videodan önemli. Ne diyorum lan ben, saçmalama tövbe estağfurullah. Sizden önemli benim işim.
Neyse ben mal mal konuşuyorum, siz bakmayın. Ama sizi de yani beni destekleyin, bana abone olanları ayrı bir seviyorum. Adamın divan var ya. Neyse arkadaşlar, hem video 10 dakikalı olsun diye bir tane şey oynayacağım, maç. Ne ya? Ha. Arkadaşlar orada videoyu durdursak bu oyunu oynayanlar varsa istek atıp oynayabiliriz. Üf, bayağı şey var. Ben niye alayım ki onlardan? Arkadaşlar skinimle başlayalım. Ben son şey üstten bitirdim. Niflheim diyeyim. Şey İngilizcem bok. Arkadaşlar yeni bir şey deneyeceğim. Görürsünüz. Bilmeyenler var. Videoda olduğu için kasıyor. Yoksa gram kasıyor. Tamam, top. Arkadaşlar taktik su su ateş yapın. Çok güzel oluyor. Yani güzel yani bir şey oluyor işte ya. Siz bakmayın. Eğer arkadaşlar ateş, toprak, su yaparsanız ortaya kasırga. Hatta size göstereyim merak edenler varsa. Ben öyle şeyler abone şu kadar abone falan diye direkt bam bam. Bir dakika. Arkadaşlar ortada şey var, en güzeli. Kasırga en güzeli burada da ben değil mi? Yani kötü. Ben sevmiyorum. En çok sunu seviyorum. Bir yıldız ama çok güzel. Bu acayip güzel. Bunu yapmanızı öneririm. Ateş susu oluyor. Bir dakika, su ne? Fırtına cephesi. Ha şey veriyormuş. Alayım bari. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Oyunun adı Magica iyi. Ve bu kadardı. Bye. Neyse.